Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber alışverişten aldığım şeyleri sizlere göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? İlk başta postişle başlıyorum. Benim postişim vardı fakat ben şu kısımları bende azaldığı için ben tekrar almak istedim. Bir de bunda fazladan pembe var arkadaşlar. Onun için aldım. Şimdi içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane farklı çeşit var. Hadi açalım. Attık ve bakalım bunlar ayrı mı? Evet, ayrı. Bunlar da ayrı. Çok güzel arkadaşlar. I love you. Sizleri seviyorum. I love day diyelim o zaman. Sizleri seviyorum arkadaşlar. O zaman hemen diğer malzemeye geçelim. <laughs> Bir saniye, uçtu bu. Heh, şurada dursun. En altta bomba bir şey var bu arada. Buradan da görüyorsunuz. Hoppa, tokalar bizde. Bizde. Tokalar bizde. Bizde. Evet. Arkadaşlar birkaç tane siyah toka aldım. Netlerse. Evet. Şöyle göstereyim. 4 tane siyah toka aldım. Çünkü benim siyah tokam yoktu. Hadi bunları da açalım. Aa! Geldi. Evet, böyle. Şimdi diğerlerini açacağım. Kamera netlerse tabii. Hı, evet. Böyle. Evet. Smile, I can smile. I can fly geldi aklıma. Smile, smile. Bir saniye. Şöyle kenara alıyorum hepsini. Siz şurada durun ki arkadaşlar bunun altında bir bomba vardı, görmemeniz için yaptım. Bu arada o defterin arasına bir şey koymuştum. İlk önce bunu göstereceğim. Arkadaşlar ben bunu bir videoda kullanacağım. Haberiniz olsun. İsterseniz screenshot alıp bunu da çıkarttırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir iki saniye boyunca. 1, 2. Tamam, yeterli. <laughs> Arkadaşlar şöyle yapalım hatta. Şöyle koyalım. Screenshot alın. Çünkü böyle daha iyi işinize yarar. Şöyle yapalım. Aldınız mı? Aldınız mı? Geçiyorum. Neden bunun çıktısını aldırdığımı anlayacaksınız. Şöyle bir çiçek bulmak bu arada acayip zor. İsterseniz şöyle tutarken screenshot alın. Aldınız. Şimdi buna geçiyorum.
Arkadaşlar böyle bir resmi her yerde bulabilirsiniz. İsterseniz alın. Aldınız. Evet. <laughs> Aldığınızı düşünüyorum çünkü. Evet. Bunlar da benim çıktılarım. Bunu da bir videoda göreceksiniz. Bilgi. Hatta yapacağım şeye örnek, aslında bu çok bayağı bilgi olacak ama yapacağım şeye örnek olarak ben bir tane yaptım. Smile! <laughs> Çok mu bağırdım? Ben bir çıktı aldım. Bunu aldım. Üzerinde bunlar vardı. Siyah defterimi süslemek istedim. Aslında bunlar böyleydi. Bu da böyle çaprazdı. Benim çapraz olmayacağı için, yani böyle olacağı için çapraz olursa. Yani ben biraz büyük bastırdığım için ben direkt böyle kestim, onu düz yapıştırdım. Altına da süsledim. Ayrıca markasını da kapattım. Bakın şurada bir şey var. Onu kapatmak için bunu buraya yaptım. Çok güzel oldu. Bence siz de yapabilirsiniz. Yani bunun gibi bir video gelecek şuradan. Defter kaplama videosu. İçi de çizgili. Yani annenize defter aldıracağınıza sevmediğiniz defterleri süsleyebilirsiniz. Bence çok basit. Çok da güzel. Yani bunları da piritle yapıştırdım. Şimdi sormayın da. Yani piritle yapıştırdım. Hani kolay yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi bunu da buraya koyalım. Siz de çıkın diye sizi şöyle üst tarafa alacağım. Evet. Şimdik. Gönüllerin efendisi. Bir tanelerin tek tanesi geliyor. Dın dın dır dır dın dın dır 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 dın dın dır dır. Geliyor, geliyor. Paşamız geliyor. Geliyor, geliyor. Paşamız geliyor. Hemen şöyle kordonunu göstereceğim. Gel buraya gel. Evet, anladığınız üzere bu bir çanta. Daha getiremem. Rengini gördünüz. İnşallah görmemişsinizdir. Şöyle bu renk bir şey, altın rengine benziyor birazcık. Garip bir renk. Böyle altın rengimsi kahverengi gibi bir şey. Sizce bu ne olabilir? Yani ne renk olabilir? Çanta tabii ki. Geliyor. Dın dın dırı dırı. Tabii ki de lila, lila, lila. Ama şu anda kamera bunu mavi gibi gösteriyor. Şöyle yapalım. Ya lila bu, lila. Arkadaşlar çok üzülüyorum. Yani biraz lila'yı andırıyordur umarım. Çünkü bu bir lila. Gölgeye düşünce rengi daha benziyor. Ya açık bu aslında lila bu ya. <laughs> Üzüldüm ama çok da değil. Aa, ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, şimdi bunu açacağız. İnceleme. Bir şey söyleyeceğim. Sizce tahminen kaç liradır bu?
Bekliyorum, yorumlara yazın. Hemen yazın yorumlara. Bu arada yorumları aktif kullanın artık ya. Aa, çıldırıyorum. Kullanın artık şu yorumları. Yeter be. Hiçbir videomda da mı yorum olmaz? Hayır arkadaşım. Bazı videolarıma evet yorum yapamıyorsunuz. Yahu ben edit yapıyorum o kadar. O editlerin altına yazsanıza mübarek olduklarını lütfen ya. Ya lütfen. Çekecek video bulamıyorum abi ya. Neyse tamam, sakin. Evet, şimdi bunu açtık. Elim çok mu tombiş gözüktü ya? Neyse. Bu arada arkadaşlar benim tabletim kırıldı. Şu anda telefondan çekim yapıyorum. Kırılmadı aslında tabletim ya. Kırıldı dedim ya. Bozuldu arkadaşlar. Açılmıyor asla. Yani şu anda ekran videoları gelemiyor. Zaten tabletimin alanı da yok. O fotoğrafları kendi telefonuma aktaracağım. İşte o zaman sizlere ekran videoları yani oyun videoları gelecektir. Neyse, bu da bilgi burada olsun. Evet, hele şükür açtık ve içine bakacağız. Bakın. Elim şu anda burada falan. Yani burada da aynı şeyi düşünürsek. Burada. Yani bayağı büyük, içerisi geniş. Şöyle göstermeye çalışayım. İçerisi siyah. Öyle gözükmüyor zaten siyah olduğu için. Altı var. Yani hepsini değiyorum şu anda, buradayım. Baş parmağımla yerimi göstereceğim. Buradayım. Yani buralar var. Bakalım yukarısı var mı? Yukarısı yok. Şu anda buradayım ve burada kaldım. Bunu kapatalım. Evet. Bu küçük bir bölmeydi. Şimdi orta boylu bölmemize geçiyoruz. Mesela buraya peçete konur. Telefon belki konulabilir. Sakız falan koyarsınız. Buraya şey de olur mesela. Neyse bakalım bir. Bakın. Geniş. Şu anda daldırıyorum elimi. Gene en uçta. Gayet büyük bir çanta. Yani yanınızda tablet değil de telefon taşıyorsanız bunu kesinlikle alabilirsiniz. Ama yani tabletiniz de şu kadar falansa, bakın şu kağıdın üstüne göstereyim. Tabletiniz şu kadarsa, hani elim kadarsa alabilirsiniz yani. Taşır bu. İçine konulur. Ya benimki büyük çünkü. Şimdi en büyük bölmemize geçiyoruz. Bu gerçekten çok büyük bir bölme. Açtım. Bakın bu da diğerki gibi gözüküyor ama bunun bir artısı var. Çukup çukup çukup. Arkadaşlar buraya gidiyor mu acaba? Aa, gidiyor. Aa, burası da var. Hani bir tık büyüktü tamam ama burası da var arkadaşlar. Şöyleyim. Bakın şöyle parmağımı görüyorsunuz. Ama ben şöyle baş parmağımla göstereyim. Buradayım. Buralarda var.
Ay biraz yapış mı yapış. Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Üst tarafı biraz yapış olmuş, acaba benden mi sıkıntılı? Neyse böyle bir büyük yani. Yani içine çoğu şey sığar. Kapansana arkadaşım. Bu arada arkadaşlar ben biliyorsunuz kendin yap bir video paylaştım. Kendin yap paketleri. Oradaki ben bir tane daha video çektim aslında. Ama onu yanlışlıkla sildim arkadaşlar. Aslında telefonumu temizlerken yanlışlıkla silindi. Yani birden silindi. Bilmiyorum neden oldu. Silindiği için de şu anda onu sizlere gösteremeyeceğim. Ama o videoda çizdiğim şeyleri de sizlere gösterebilirim. Ay çok emek vermiştim ona. <laughs> Neyse olmadı. Nasip değilmiş diyelim. Ve bunu da burada böyle geçelim, üzülmeyelim yani. Öyle diyorum. Ben öyle demek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Siz de gezerseniz lütfen bana Instagram'dan mesaj atın diyeceğim de Instagram'ı bilmiyorsunuz. O zaman size şöyle bir ipucu vereyim. Zehra Karaman neyi uzatabilirsiniz? Ben kaçıncı da çıkarım bilmiyorum ama bir kuş resmi olması gerekiyor. O benim Instagram'ım arkadaşlar. Aslında eski kuşum. Onun fotoğrafı var. O konuya girmeyeceğim. Her neyse onun fotoğrafı var. Mavi bir kuş muydu? Beyaz bir kuş muydu? Hatırlamıyorum. Öyleydi işte. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hele şükür adam gibi bir video atabildiğim için çok mutluyum. Yani atabileceğim için. 10 dakika oldu. 11 oluyor şu anda. Adam gibi bir video. Hele şükür. Allah'ım sen bana. Neyse tamam. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Şimdi ben akşam yemeği yiyeceğim. Neyse. Bu arada çantayı beğendiyseniz yeni söyleyebilirim. Yalnız bir tane bu renkten vardı. Geçmiş <laughs> olsun. Ben Instagram'ımı gene sizlere yazmaya çalışırım. Oradan bana DM atabilirsiniz. DM diyorum ya. Neyse mesaj atabilirsiniz. Ben kesinlikle okurum. Zaten kimse bana mesaj atmıyor. <laughs> Aga. <laughs> Tamam, bu bilgiye gerek yoktu evet. Ama az takipçim yok yani. Bir tane falan demeyin. 62 tane var. 62 civarlarında o şeyi takip edebilirsiniz. Size kalmış. Hani tek mesaj atabileceğiniz bir orası var. Bir de edit var da hiç yorum atmıyorsunuz ki. Allah Allah. Sinirim bozuldu. Neyse benim gibi defterlerini yapanlar varsa lütfen yorum. Instagram'dan atsınlar. Çok merak ediyorum. Ve benim gibi çantayı bu isteyenler yani Fındıklı'da diyeyim. Bu çanta Fındıklı'da bir yer ya. Hatta yani Fındıklı'da öyle diyeyim size.
Böyle. <laughs> Daha fazla yer vermek istemiyorum. Fındıklı'da eğer çok isterseniz belki oraya gittiğimizde size bir video çekebilirim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Allah ema yani hele şükür ki burada artık bitiyor, sonlanıyor. Evet, biraz lafı uzattım ama artık bitiyoruz. Yani bitiriyoruz, kusura bakmayın. Ama neden uzattım diye bir sorun. Çünkü tek adam akıllı video. <laughs> Tamam, abartmıyoruz. Evet, çok uzattım. Görüşürüz. Bay bay. Bu kadar. <laughs> Görüşürüz.